Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Güler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bize özel bir boya geldi. Şöyle göstereyim. Toz bir boya bu. İçinde 24 ayar altın tozları var. Bununla yüzümü kaplayacağız. Aslında biz bunu bir TikTok akımı için istemiştik. Hazır akım yaparken bir de bu makyajın yapılışını YouTube videosu olarak çekmek istedim. Akımda şöyle bir şey var. Böyle birazcık değişim oluyor ama çöl ortamına geçiyorsun ve orada herkes işte kafasına böyle siyah örtüler falan bağlamış. Biz de bir değişiklik yapalım dedik. Hani çöl genelde insanlar birazcık böyle altını, zenginliği anımsattığından dolayı altın kaplayıp bakalım ne çıkacak ortaya bilmiyorum. Biz TikTok videomuzun başını çektik. Şimdi sonu için hazırlanıyoruz. Sonu çekerken de size ufak bir kesit gösteririm olmadı. Ama şöyle bir sorunumuz var. Boya toz ve benim yapmak istediğim makyaj sanki altın yüzümden akıyormuş gibi bir görünüm istiyorum. İnşallah başarırız. Ondan dolayı ben bunu nemlendirerek kullanmam gerekiyor. Makyaj sabitleyici spreyle aslında bunu likite çevirebilirdim. Ama makyaj sabitleyici spreyim yanımda yok. Ondan dolayı nemlendirici kremle deneyeceğim. İnşallah olur. Bakalım deneyeceğiz. Bu arada gözüm bozuk değil, bu göz dinlendirici. Öyle <laughs> laf olsun diye takıyorum. <laughs> Normal bir makyaj yapacağım önce. Sonra altın kısımlarını yapacağız. Öncelikle makyajıma başlamadan yüzümü nemlendirmek istiyorum. Çünkü çok kurudu. Bu akımı buldum. Dedim ki bu akımı çekelim mi? Attım buraya. Ondan sonra beğendik falan böyle. Gitmiş biri çekmiş. Çok sinir oluyorum. <laughs> Ülkemizden başkası çektiğinde çok sinir oluyorum bir şey patladığı anda bulduğumda. Ha?
Kim çekti?
Berna çekti.
Ha.
Ama o deniz manzaralı yapmış. O yüzden onu çekti saymıyorum. Çünkü biz çöl manzaralı yapacağız. <laughs> Evet, yüzümü nemlendirdim. Şimdi fondötenimi uygulayacağım. Fondötenimi nereye koydum? Bir dakika, fondötenimi bulup hemen dönüyorum. Missha'nın BB kremini 17 numarası benim kullandığım. Çok açık renkli oluyor aslında, böyle birazcık grimsi bir renk ama benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, seviyorum. Bunun kanka nasıl ıslattın peki? <laughs> Sana dedim ki bunu ıslat, sık gel. <laughs> Sıkmayı unutmuşsun. İnşallah mavilik kalmamıştır bunda, biliyor musun? Yoksa suratım masmavi olur. Ve kalmamış, ne yapacağız? Arka kısmını kullanacağım. <gasps> Işığa dokunmadım değil mi? Bir geri gittim ufak. Nasıl rengi? Biraz grimsi mi duruyor? Çünkü çok açık normalde rengi. Moralim bozuldu. Sen konu açıyorsun, bana ne?
<laughs> Anlat.
Konuşmayacağım.
Yap.
Sadece makyaj yapacağım. Anlatmıyorum. <laughs> Küstüm şu an, anlatmayacağım.
Yap. Evet Aslı Güler, bugün ne video çekiyoruz?
Onu anlattı.
<laughs> Anlattım ya ne çektiğimizi.
Aslı Güler,
Telefonla oynuyorsun orada, bir de dış ses olacaksın ya. Ay hiç ilgili değilsin, hiç alakalı değilsin. Ver kulaklığı başkasına, başkası konuşsun bari benimle. Diş doktorumuz Serpil Işıllar. Ay diş doktorumun reklamını yapmayı unuttum. Bana çok kızgın şu an. <laughs> Bari burada söyleyeyim. <laughs> Neden? Çünkü diş doktoruma gittiğimizde çekim görüntülerini kaybettik. Ve ben bunu <laughs> söyleyemiyorum doktoruma. <laughs> Kayıp diyemiyorum.
oha olduğun olay sosyal medyada ve duyup ya da yaşadığın en oha olduğun.
Ay her şeye şaşırıyorum ki ben İstanbul'a geldiğimden beri her şeye şaşırıyorum.
En oha.
Onların duymamış olması olur mu?
Ben şu an bir dedikodu patlatsam gitsem mesela ne olur ki? <laughs> Şeye çok oha olmuştum.
En oha isim verme.
Herkesin tanıdığı böyle iki tane yakın arkadaş var. Bunlar TikToker'lar, erkek. Baya yakınlar ama yani hani böyle can ciğerler. Diğeri diğerinin sevgilisini düdüklüyormuş. Diğerinin haberi varmış bu arada. Hani herkes her şeyi biliyor. Bütün bu arkadaşlar falan TikTok alemindeki bütün TikToker'lar bunu biliyor. Herkes bunu susuyor. Aşırı saçmaydı ya. <laughs> Oha diyorum. <laughs> Bir sessizlik çöktü size. Ay daha neler neler var bir bilseniz, bir bilseniz. Çok şey var ya şimdi yani. <laughs> Gerçekten benim dilimin ayarı olmadığını çok iyi biliyorsun yani gerçekten.
Hiç isim verme.
Ya hiç isim vermeyeyim. Ay hiç isim vermedim.
Benzetme de yapma.
<laughs> Ya arkadaşlar işte yani hani siz kamerada izleyip mesela bilinenlerden kimin eli kimin cebinde belli değil diyorsunuz ya, aslında gerçekten hiç belli değil yani. Hani o kadar belli değil ki. Şimdi ne yapacağız? Kaşlarımı dolduracağım. Çünkü benim kaşlarımın arasında çok boşluklar var ve ne deniyordu ona? Kontür deniyor galiba. Ondan bir iki yıl önce yaptırdım ve şu an rengi aşırı açıldı. Aslında bunu sildirmem veya tekrarlatmam gerekiyor. Tekrarlattığımda böyle her makyaja uymuyor o kaşımın rengi. Bu derdi herkes çekiyordur ve kaşlarımın tekrar çıkmasını istiyorum. Benim kaşım yok. Kaşımın çıkması için de ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bence siz de yorumlara bana bunu önerebilirsiniz. Çünkü gerçekten hiçbir fikrim yok. Kirpiklerim de kısa. Kirpiklerim neden kısa? Çünkü ben salak ben gittim 6 yaşındayken şey düşünüyorum. Aynaya baktım ve dedim ki saçlarım uzuyor. Kirpiklerim de uzayıp bir gün uyurken gözüme girerse ve kör olursam diye düşünüp dibinden kestim. Dibinden kesince kirpiklerinin burada ne olduğunu söyleyeyim mi sana? Uyurken gözün kapanmıyor tam. <laughs> Gözün hiçbir şekilde tam kapanmıyor.
Gerçekten.
Yemin ederim kirpiklerin dibinden kes, gözün kapanmıyor. Hep bir aralık kalıyor böyle. <laughs> Öyle anlar yaşadım. Sonra uzadı Allah'a şükür ama bu kadar yani. Son uzama raddesi bu. Ay benim sevgilimin kirpikleri o kadar güzel ki maşallah. Kesesim var, rimel süresim var, her şey yapasım var ama işte izin vermiyor. Neler yaptığımı anlatıyorum çünkü tam fondöteni sürerken kocaman bir suratım olduğu için, poğaça kafalı olduğum için uygularken söyledim. Beni niye kavga ediyorsun sürekli?
Ne alaka?
Bilmiyorum, ben sürekli seninle tartışmak istiyorum ya da. <laughs> Sana içten içe gıcık kapıyor olabilir miyim?
Bu yaşanıyor olabilir.
<laughs> Evet bu arada. Sabahları uyandığımda o kadar agresif oluyorum ki sen bak o halime hiç denk gelmedin. Şey yaparım, kavga çıkartırım. Neden biliyor musun? Hani sabah uyanırım. Niye su içiyorsun? Ne gerek var falan diye böyle Onur'a böyle kavgalar çıkartırım. Ve benden nefret eder. Çocuğu son birkaç gündür bayağı bıktırdım. Evet, sor. Sıkıştır beni ya. Sor ya. Soru sor hadi ya.
Gerçekten bir numara olduğunu düşünüyor musun? Ya da bir numara olduğunu düşündüğün konular neler?
Şöyle, TikTok Türkiye için konuşuyorum. Gerçekten hakkını En çok benim verdiğimi düşünüyorum. En büyük emeği benim harcadığımı, en güzel içerikleri benim çıkarttığımı düşünüyorum. Bu konuda hiç tevazu gösteremeyeceğim arkadaşlar. Ama çok düşmanım var ve bir de bir şey öğrendim ben. Hackerlardan öğrendim. TikTok keşfeti kapatma diye bir şey varmış ve bu işlem 1-2 bin liralık bir şeymiş. Büyük ihtimalle biri boşa harcayacak parasının hepsini benim hesabım üstünde harcıyor diye düşünüyorum. Çünkü bunun başka hiçbir açıklaması olmaz. Profilime şimdi girin, bir bakın videolara ve Allah aşkına sonra aklınıza gelebilecek bütün TikToker'ların videolarına bakın. Hepsinden iyiyim. İddia ediyorum. <laughs> Beni nereden sinirlendireceğini o kadar iyi biliyor ki. <laughs> Yine tabii hakkını yemeyeyim. Bazı arkadaşlarım var, çok güzel videolar çekiyorlar. Yani en azından uğraşıyorum yani. Bir de şey var. Şunu da yapıyorum arada bir ama sürekli hani aa şunu yapmış, hadi aynısını yapalım değil. Hani bu bunu yapmış, üstüne ne katıp yapabiliriz? Veya hani bu ses çok güzelmiş, biz ne yaratabiliriz bu sesten diye düşünüp o yüzden videolarımı ayrı tutuyorum. Ama tabii ki çok yetenekli arkadaşlarımız, başarılı arkadaşlarımız da var. Mesela ben. Sor.
En başarılı TikToker. Kadın.
Ben. <laughs>
Sen hariç.
Ben hariç yani hepimizin cevabı aynıdır ya. Bence Cemre.
En iyi TikTok videolarına sahip olan kadın TikToker.
Global düşünebiliyor muyum yoksa Türkiye?
Sadece senden hariç.
Ben. <laughs> Benden hariç. Cemre son zamanlarda çok uğraşmıyor gördüğüm kadarıyla. Önceden çok iyi videoları vardı. Bayağı beğendim. Sayısız videosu var. O yüzden belki onu diyebilirim. Ama şu an olarak bakarsak Eda iyi gidiyor. Buse iyi gidiyor. Bizim burada çekiyorlar diye söylemiyorum. <laughs> Ama iyiler. <laughs> İşte Dilara Dilan falan iyi gidiyor. <laughs> Ama yani gerçekten şu an iyi gidiyor onların.
Peki sence en iyi erkek TikToker? Yine sen hariç.
<laughs> Ben erkek değilim ki. En iyi erkek TikToker. Buna 3-4 ay önce sorsaydın Hey Popper derdim. Çocuk iyi gidiyordu ama şu an değil. Bu arada daha öncesinde sorsan Cellat derdim ama şu an değil. En iyi erkek TikToker. Acilen bir erkek alabilir miyiz? Yoksa en iyisi yok galiba. <laughs> Evet, erkeklerde şu an iyi diyebileceğim uğraşan, hani gerçekten emek gördüğüm biri yok. Üzgünüm beyler. Evet, bu arada ne kapatıcı sürdüğümü söylemedim. Özür diliyorum hepinizden. Too Faced Born This Way. Bunu çok seviyorum. Gerçekten gayet iyi. Birazcık çizgilere dolma yapabiliyor. Onu da hemen beyaz pudrayla çözebilirsiniz. Ama ben çok inanmıyorum bu arada bu beyaz pudraya. Öylesine laf olsun diye sürüyorum. Pek bir yararını görmedim. <laughs> Dürüst olayım, niye kandırayım ki insanları? <laughs> Böyle laf olsun diye kanka. Buralara böyle bir şey bunu sürüyoruz, tamam mı? Diyoruz ki ya çizgiler dolmuyor. Aynen kanka. Bir de parlama yapmıyor diyoruz işte. O doğru. Matlaştırıyor biraz.
Lisede nasıldı?
Ben mi? Ben lisede tam erkek Fatma'ydım. Yani şu anki halimle hiçbir alakası yoktu. Lise arkadaşlarım. Şey yapıyordum, erkek pantolonunu giyiyordum okulda. Kulaklığımı takıyordum, kapşonumu çekiyordum. Tam inektim. Bu arada inanılmaz çalışkandım, inanılmaz zekiydim. Yaptığım her işte çok çalışkanımdır. O zamanlar kozmetik, güzellik veya böyle kamera önü şeyler değildi. Daha çok arkasıydı. Böyle bir insandım. Çok arkadaşım yoktu. Genelde sınav günü, sınavdan bir iki ders önce listeden adımı bulup falan hani beni çalıştırır mısın diye adımı ezberleyip öyle gelirlerdi yanıma. Yani çok arkadaşa sahip değildim ya. Kötü bir lise dönemi <laughs> geçirdim. Lisedekilere tavsiyem kasmayın abi ya. <laughs> Okuyunca para kazanılmıyor, kasmayın bence. Bu arada kaş şeyi olarak <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben 2 yıldır falan bunu kullanıyorum. <laughs> Üstü kazılmış, ne kullandığımı bilmiyorum. Hani marka falan veremiyorum. Galiba Maybelline New York'tu bu arada. Ama o kadar güzel ki ve hani sadece şöyle sürtüyorsun, bütün kaşını boyuyorsun. 2 yıldır gidiyor yani. Mükemmel bir ürün. Bu arada arkadaşlar benden genel olarak makyaj içerikleri üreteceğim. Ne tarz videoları istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü yorumların hepsini okuyacağım ve özellikle sizin isteklerinize ayak uydurmak istiyorum. Ondan dolayı yorumlarda muhakkak ne istediğinizi yazın. Ne oluyor biliyor musunuz? Kaşsız bir insansanız boyadığınızda çok kaşlı oluyorsunuz. Hani gereksiz saçma bir şey oluyor ve asla simetrik olmuyor. Keşke kaşım olsa. Çok özeniyorum kaşlı olan kızları. Evet arkadaşlar, kaşlarımız da bittiğine göre şimdi bütün makyajımı sade bir makyaj yapacağım. Olabildiğince yani çok böyle abartmadan sade tutmaya çalışacağım. İstediğim şey görüntüyü size şimdiden söyleyeyim. Buralarımdan böyle altın rengi akmış gibi yapmak istiyorum ve böyle buralarıma kadar yapmak istiyorum. O yüzden hatta üstümü de değiştireceğim. Farımı böyle kahverengimsi doğal bir ton tutayım. 25.000 dolara fondöten var. Yani yeryüzünde 25.000 dolara bir fondöten 25.000 dolar veren insanlar var. Allah'ım ne zaman mezara gireceğim? <laughs> Evet, böyle doğal tonlar tutmaya çalıştım. Çünkü o altın renginin sadece patlamasını istiyorum yüzümde. Göz altlarım sürekli akıyor. Arkadaşlar böyle göz nezlesi gibi bir şey oldum ben. Göz altlarım durmadan akıyor. Evet, göz altlarım akıyor diye ona da böyle bir formül buldum. Oraya da biraz koyulaştırayım dedim. Bu arada far olarak NYX Ultimate Shadow Palette kullandım. USP 03 numara. Bu arada yere düşürdüm geçen. İki renge gitti. Ama çok sevdiğim iki renge gitmedi. Allah'tan çok mutluyum. Yoksa üzülebilirdim. En sevdiğim rengi bakın şu, şu, bir de şu. Sephora'nın bu Seyahat Boy küçük rimelini süreceğim. Bu arada yukarıda bir sürü rimelim var. Aynı rimeli sürüp sürüp duruyorum. <laughs> Yani bir tanesini aldım, üşeniyorum. Şimdi kontürümü yapacağım arkadaşlar. Bu Nars'ın paletini kullanacağım. Hem allığım hem kontürüm olarak. Bende seyahat boyu var. Allığım kırıldı, çok mutsuzum. Will Smith'in tokatını izledin mi? Çok.
Ama ben kurgu olduğunu düşünüyorum.
Peki kurgu olmasa da yaptığı davranışı doğru buluyor musun? Bu arada ben doğru buluyorum çünkü yaptığı davranışı. Ya şöyle, bugün bir paylaşım gördüm. İşte demişler ki bir adam kalkıp herkesin içinde şiddet gösterdi, bir çözümü şiddette buldu ve sonrasında bir drama yaparak alkışlandı falan diye böyle bir haber yapmışlar. Çok sinirlendim açıkçası. Yani haberi yapanın karısına bir şey deseler mesela, ki kesin bunu yapan kadın falandır. Kadının düşmanı her zaman kadındır. Bakın benim düşmanlarıma hiç erkek düşmanım yok. <laughs> Neden acaba? Peki sen hiç kız arkadaşın için birine şiddet uyguladın mı?
Defalarca.
Nasıl ya? Üf, senin YouTube videon olsaydı anlatırdın. <laughs> Ben yapamıyorum bu arada. Bana kal geliyor kanka. Şimdi kontürümle allığımı da bitirdim. İnanılmaz doğal makyajımıza <laughs> devam ediyoruz. Ama önce bir üstümüzü değiştireceğiz. Rujumu da ne sürelim? Önce bir dış hatlarını çizeyim, tamam mı? Bu New Macy diye bir markaymış. Bilmiyorum. Rujum da bu arada L'Oreal Paris'in. Bu rujları, L'Oreal Paris'in rujlarını bir ara reklam için geldi bana. Denedim. Yaklaşık 3 yıl önceydi bu. Ve Hayatımda asla vazgeçemiyorum. Bak her rengi var. Yani yıllardır bitti mi L'Oreal Paris'ten başka ruj adam akıllı kullanamıyorum. Hani nadiren tonları yoksa başka markalara geçiyorum. Çok güzel çünkü yapısı. Kurumuyor. Yani hani bazıları kas katı bir yapı oluyor, tamam mı? İğrenç oluyor yemek yerken falan. Bunda öyle bir şey yok. Çok su gibi. O kadar övdüm ki şu an. Hepiniz sürüş anımı izliyorsunuz. <laughs> Evet. Böyle sade bir tonunu kullandık. Şimdi altın kısmımıza geçiyoruz. Ama öncesinde şuralara kadar ineceğim için üstümü değiştireceğim. Çünkü videoda şu açıdan gözükecek. Ve o açıya kadar hiçbir şey gözüksün istemiyorum. Oraya kadar altın olmak istiyorum. O yüzden askılı bir şey giyip hemen size dönüyorum. Evet, üstümü değiştirdim. Çünkü buralara da boya uygulayacaktım. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Toz boyayı kremin içine birazcık da uygulayabileceğim hale getirmek için kremle karıştırdım. <laughs> 24 ayar altınımızı nemlendirici kremle karıştırıp suratıma süreceğim. Çünkü neden yapmayayım? Şimdi ben şuralar çok detay olacağı için direkt önce boynumu tamamen boyayarak başlayayım. Şöyle önce bu tarafları komple boyayacağım. Bu arada kremle şey yapınca sanki biraz parlaklığı mı gitti? En sonunda böyle bir şey tozlu haliyle bir geçsem mi? Altın biraz şova giriyor arkadaşlar. Şovdan önce gayet günlük bir makyaj yaptım aslında sizin hepinizin kullanabileceği. Altın kız. Şimdi buralardan sonrasında detaya gireceğim. Büyük fırçadan çıkıyorum. Çünkü böyle akmış bir görüntü istiyorum dediğim gibi.
Geçen gün ne olduğundan haberin var mı?
Ne oldu?
Delimine ile Yeis olayı.
Evet var. Yani tam değil. Şöyle dediğin Twitch yayıncısı var ya. O Onur'un arkadaşıymış.
Yeis.
Onun storiesinde gördü Onur. O sırada ben de gördüm hatta. Ve dedi ki çok iyi bir çocuk. Hani kimseyle pek işi gücü olmayan, bulaşmayan bir tip dedi. Tanıdığı kadarıyla söylüyor. Bildiğim şey de Delimine galiba kafasına şişe kırmış. Öyle bir şey biliyorum. Özellikle yıllardır sektörde olan birinin asla göstermemesi gereken bir davranış şekli. O yüzden yakıştıramadım.
Yaptığın en pahalı makyaj bu olabilir mi?
<laughs> Evet. <laughs> Açık ara bu. Normalde bu kadar israfçı bir insan değilim çünkü. Ya bir de öyle denk gelmiş ürün, değişik bir ürün hani. Değerlendirmek istedim. Bu arada altın iğne falan var ya. Altın yüze iyi geliyordur değil mi şu an?
Altının öyle bir olayı var. Kan akışını hızlandırdığı için seni genç tutuyor.
Değil mi? Çünkü altın kolye takmak falan da mesela saat, kolye onlar da önemli. Sağlık açısından önemli.
Hızlı kan akışı, hızlı protein ve genç oluyorsun.
O zaman gençliğime gençlik katmış olabilir miyim bu makyaj? <laughs> Evet arkadaşlar bu şekilde birazcık daha şunların üstünden de geçeyim. Çünkü var. Evet. Saçıma ne yapsak ya? Açmalı mıyım sence? Ama bence arkada kalmalı böyle. Uf. Evet, makyajımız bitti. Şimdi asıl videomuz nasıl olacak? Onu da TikTok'tan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle Instagram Reels olarak da atarım çünkü güzel bir video olacak gibi duruyor. Tamamen kendimi tamamen yapmadım tabii. Birazcık daha bir güzel görüntü olsun diye. 24 ayar altında kapladığım videomuzun <laughs> sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra her gün bir video abone olmayı, yorum yapmayı ve Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Poz vermeyi yapması ben isterim.
Tabii tabii, her videoda poz verecek mi?
Fotoğraf.